Kağana diz vurmak töredendir. Türk töresinde diz vurma. Bu gelenek Türklerin en ulu atasına karşı saygı ifadesidir. Kişinin önünde sol ayak ileri atılıp L pozisyonuna getirilir ve sağ ayak kırılarak diz yere değdirilir ve baş hafifçe eğilir ve baş selamı verilir. Bu hareket karşındaki kişinin büyüklüğünün, yüceliğinin, saygınlığının göstergesidir. Genel manada Kağan'ın otağında veya tahtında otururken diz vurulur. Kağan solundaki beglere dönerek Tunga Tigin'e şöyle der. Tunga Tigin, bugün sen kılıç oyunu yapacaksın. Bakalım senden özge bahadırlar var mıdır? Bu alpların içinde sana denk bir er çıkarsa onu yüceltirim. Hepsini yenersen sana kendi elimle seçeceğim en iyi atlarımdan 9'unu vereceğim. Tunga Tigin yere diz vurup buyruk Kağan'ındır der. Kara Kağan karşıya baktı. Gülümsedi ve haykırdı. Ötüken'in yenilmez yiğidi, Börü ailesinden kolu bükülmez bahadırı, Göktürklerin yüce begi, Tunga Tigin'le boy ölçüşmek isteyen varsa beri gelsin. Bir an ortalıkta çıt çıkmadı. Tunga Tigin'e kıyışamadıkları belli oldu. Sonra 4 kişi çıkarak Kağan'a doğru yürüdüler. Otağa yaklaşınca diz yere vurup kendilerini tanıttılar. Ben Çuluk Kağan'ın savaşta yoldaşı, bilgide eşi Apa Tarkan'ım. Ben kılıcı yakından keskin, savaşta yağıya baskın, ağaç çöken Külçur'um. Ben 40 defa Çin'e akın etmiş, 3 kardeşi savaşta, 4 eçişi uğraşta, ataları dövüşte, dedeleri kırışta ölmüş, binbaşı Makaraç Alp'ım. Ben yüzbaşı İşbara Alp'ım. Okuduğumuz bu bölümlerde bahsedildiği üzere Türk kültüründe yer alan önemli bir gelenek, yere diz vurmadır.